Sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlar Eylül ayına niyeten tarot okuması yapacağım. Tarot kartlarına geçmeden önce sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımızın sizler için nasıl bir mesajı var. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilir. Görkemli krallık. Hayatın en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak sizler için, bizlere? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili yaylar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle. Kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Bakalım. Kupa altılısı, kupa dokuzlusu, kılıç altılısı, imparatoriçe kartı ve kupa şövalyesi. Arkadaşlar geçmişte tanıdığınız, uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyle bir karşılaşma, beklenmeyen bir karşılaşma olacak ve bu sizi çok ama çok mutlu edecek. Bir nevi arkadaşlar onunla yaşadığınız anılara yolculuk edeceksiniz diyor kartlarımız. Ve bu kişiyle karşılaşmanızdan sonra yapacak olacağınız bir konuşma neticesinde arkadaşlar hem enerjiniz yükselecek hem de geçmişe dair bir yolculuğa çıkacaksınız diyor. Bakın bu kişiyle küs olmuş olabilirsiniz. Küs olduktan sonra yollarınız ayrılmış olabilir. Çünkü bu kişiyle yeni bir adım atıyorsunuz ve bu daha çok dostluk ilişkisi arkadaşlar. Hani duygusal hayatınızdan ziyade dostluk ilişkisi enerjisini verdi bana. Ve bu kişiyle arkadaşlar siz bu kişiye dair bir affetme yoluna gireceksiniz. Çünkü yeni bir başlangıç var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, uzun zamandır beklediğiniz bir haberiniz var. Bu haber gelecek ama bu çok sizi sevindirecek de bir haber olmayacak. Korkularınız aslında bir nevi gerçeğe dönüşecek. Çünkü uzayan bir durum ve uzadıkça da artık bir şeylerden umudunuz kesilmiş. Olmayacağına dair korku, endişe içerisine girmişsiniz ve maalesef ki arkadaşlar beklediğiniz bir haber olumsuz şekilde size gelecek diyor kartlarımız. Aslında siz bu habere niyeten böyle bir şeyler için harekete geçmeye niyetlenmişsiniz. Hani bu haber gelse de bu iş sonuçlansa da ben de şunu yapsam bunu yapsam olasılıklar dahilinde söylüyorum. Ama arkadaşlar bu işin biraz daha mücadele edilmesi, gerektiğini söylüyor kartlar bizlere. Çünkü gelecek olan haber sizi biraz hayal kırıklığına uğratacak. Kılıç Kraliçesi, Kılıç Beşlisi, Güç Kartı, Kupa Yedilisi ve Tılsım Şövalyesi. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki uzun zamandır bir işle ilgili, bir parayla ilgili bir mücadele içerisine girmişsiniz. Bazı kişi veya kişilere karşı kılıcınızı kaldırmışsınız. Aslında bu kişi veya kişiler arkadaşlar sizi başlarda bir zarara uğratmış. Artık bir şeylerde hayal kırıklığına uğramışsınız, kafa karışıklığı içine girmişsiniz ama tamamen kendinizi kontrol altına alıp yani o işin, o hayal kırıklığın, o kaybetmişliğin etkisinden çıkarak kendi gücünüzün, potansiyelinizin farkına vararak arkadaşlar kılıcınızı bu kişi veya kişilere kaldırmışsınız. Ve bu kişi veya kişilerle hem bir mücadele içerisine gireceksiniz hem de bunlarla ilgili bir karar vereceksiniz. Çünkü kafa karışıklığınız var, ortak bir geçmişiniz var. Hatta bu kişilere karşı da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Çünkü güvendiğiniz insan ve insanlar tarafından size bir ihanet edilmiş veya edilecek. Kendinizi çok çabuk bir şekilde toparlayacaksınız. Ve arkadaşlar geciken hak edişinizi alacaksınız. Bakın Tılsım Şövalyesi geciken bir durumu, geciken bir hak edişi temsil eder. Ve Tılsım dokuzusu arkadaşlar bolluk, bereket bahçesindesiniz. Diyorsunuz ki hak ettiğimi aldım, hakkım neyse olanı aldım, savaştım, mücadele ettim, kazandım diyeceksiniz. Bakalım kartlar neler söyleyecek. İki kart geldi arkadaşlar. Değnek onlusu, kılıç kralı, şoker kartı, aşıklar kartı ve tılsım kralı. Arkadaşlar ikili ilişkisi olan yay burçları ki değnekler sizi temsil ediyor. Çok fazla düşünüyorsunuz. Çok fazla ilişkiye dair sorumluluk alıyorsunuz. Hatta şunu söyleyeyim arkadaşlar, sanki bütün sorumluluk sizin omzunuzda. Artık yorulduğunuzu, tükendiğinizi hissediyorsunuz. Ve kılıç kralı diyor ki bir şeyleri paylaşmayı öğrenin. Yani seviyorsunuz diye, ben bundan vazgeçemiyorum diye olasılıklar dahilinde söylüyorum. Her şeyden taviz vermeyin. Bütün sorumluluğu kendiniz almayın. Hatta şunu söyleyeyim arkadaşlar, ilişki yürüten siz olmayın. Sizin sayenizde yürümesin o ilişki diyor Kılıç Kralı bizlere. Bir şeyleri paylaşmayı, sorumluluk yüklemeyi öğretin. Mantıklı olun arkadaşlar. Duygularınız bu durumda daha geri planda olsun diyor kartlarımız. Ve bu dönemde arkadaşlar bakın Bu sizi düşündürten, kendinizi tükenmiş hissetmenize neden olan durum her neyse, bir şeyler artık dengeye oturacak, rayına oturacak, daha mantıklı yaklaşacaksınız. Ve Joker kartı diyor ki böyle davrandıktan sonra aslında o sorumlulukları paylaştıktan sonra böyle kendinize bir kuş misali hafiflediğinizi hissedeceksiniz. Ve Aşıklar kartı bunun olmasıyla beraber aslında aranızdaki o sorun bitecek arkadaşlar. Yani her iki tarafa da gerekli olan sorumluluk yüklenmiş olacak ve Tılsım Kralı. Bakın istikrar, otorite. Bu ilişkideki istikrarı, otoritesi sağlayacaksınız arkadaşlar. Kontrol sizin elinizde olacak diyor kartlarımız. Ama bir şeyleri düzeltmeniz gerektiğini söylüyor. Ve bu hata daha çok sizin tarafınızdan fazla tolere etmek, fazla iyi niyetli olmak, tüm sorumluluğu kendiniz almak gibi sizin tarafınızdan yapılan yanlışlar var. Ve siz de bunun artık bilinçlenmesine, farkındalığına ulaşıyorsunuz. Her şey olması gerektiği gibi yapacaksınız. Bakalım. Kart çekelim arkadaşlar, neler söyleyecek bizlere. Tılsım onlusu, değnek ikilisi, kılıç dörtlüsü ve tılsım kraliçesi, kılıç ikilisi, ikilemler arkadaşlar ve değnek ası. Arkadaşlar aklınızdaki iki fikirden biriyle ilgili bir harekete geçirme isteği var. Ama böyle bir kararsızlık, bir ikilemde kalma ve uzun zamandır aslında üzerinde düşündüğünüz bir durum bu diyor Kılıçların dörtlüsü bizlere. Bir kadından alacağınız maddi bir destek neticesinde siz hem işi, fikri hayata geçirmek için bir finans kaynağı bulacaksınız kendinize, hem de bu ikilemler son bulacak arkadaşlar. Siz yeni bir başlangıç yapacaksınız hayatınızda. Yani şöyle söyleyeyim, aklınızda iki iş var. Belki de arkadaşlar sizi uzun zamandır düşündürten, ikilemde kalmanıza neden olan o iş için yeterince o finansa sahip olmamanız. Ama göreceğiniz bir destek, alacağınız maddi bir destek arkadaşlar ki aile içerisinde bir kadından olacağını söylüyor bu bize. Siz aklınızdaki bir fikri harekete geçirip hayatınıza yepyeni bir sayfa açacaksınız diyor kartlarımız. Değnekler sizin kartlarınız arkadaşlar. Ve değneğiniz tomurcuklanmış. Bu harekete geçireceğiniz durum her neyse size güzel kazançlar, güzel kapılar açacak diyor kartlarımız. Evet sevgili yaylar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.